Bir yılbaşı gecesi küçük ve sevimli bir kız sokakta üstü başı yamalı, ayağında terlik yok, perişan bir halde kibrit satmaya çalışıyormuş. Sokaktan geçen insanlar üstünde mont, boynunda atkı olmayan küçük kızın farkında olmadan yanından geçip gidiyorlarmış. Sokaklarda çocuklar kartopu savaşı yapıyor, eğleniyorlarmış. Tabii ki kar en çok onları mutlu ediyormuş. Oysaki küçük kız üşüyormuş ve titreyen sesiyle kibrit satmaya çalışıyormuş. Kibritlerim var, kibrit almak ister misiniz diye yoldan geçen insanlara soruyormuş. Titreyen sesiyle kibritçi kibritçi diyormuş. Ama o gün hiç kibrit satamamış. Kibrit satamadığı için eve gidemiyor, soğuktan ayakları ve ellerini buz kesmişti. Bir kapının girişindeki taşın üstüne oturmuş ve daha fazla dayanamamış. Bir kibrit yakmış. Kibritle ellerini ısıtıyor, sönünce yenisini yakıyormuş. Kibriti duvara sürtmüş ve yanan kibritin ışığından duvar aralanmış, evin içi gözüküyormuş. Kibritçi kız hayallere dalmış. Masanın üstünde duran nar gibi kızarmış hindi etini elini uzatarak tam alırken kibriti sönüvermiş. Tekrar bir kibrit yakmış ve tekrar hayallere dalmış. Bu sefer bir yaz gecesi yerler sıcak, havada bulut yok, bir yıldızın kaydığını görmüş. Babaannesi ona yıldız kaydığı zamanlar birinin öldüğünü söylemişti. İşte o sırada babaannesi geldi ve onu kucakladı. Kibritçi kızı yanına aldı. İnsanlar sabah olduğunda yerde yatan bir kız görmüşler. İşte bu kız kibritçi kızmış. Yanında da bir sürü sönmüş kibrit çöpü varmış. Kızcağız demek ki ısınabilmek için bütün kibritleri yakmış ve hayallerle küçük kız hayata gözlerini yumarak ölmüştü.